Gülşen, yaptığı olay, attığı adım olay.
Merhaba, nasılsınız?
Beklenen an geldi.
Evet.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Müziğin nirvanası geldi diyelim.
Hoş geldiniz.
Evlenip çoluk çocuğa karışınca öyle basının önünde çıkıp fazlaca özel hayatını konuşmadı.
Birbirimizin hayatlarına saygılı ve özgürlüklerimizde de birbirimize saygılı olmamız bence buradaki en önemli konu.
Ama insan popstar olmaya görsün. Kıyafetleri bile olay oluyor.
Konserleriniz ve kıyafetleriniz konuşulmaya devam ediyor. <laughs> 2 sene önce de konuşmuştuk cesareti temsil eden kadın kıyafetleriyle. Çok güzel yorumlar da aldınız ama eleştiriler de oldu. Neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Ve bir şey söylemek istemiyorum. Bir kadın olarak bu gönlümden geçtiği gibi, sahnelerimde olması gerektiği gibi seyircime olan saygımla da, kendime de olan saygımla hem kendime çok iyi bakıyorum. Sahnelerde de olabildiğince iyi görünmeye uğraşıyorum, çalışıyorum.
Gülşen de seviyor tabii cesur kıyafetleri.
Hayır, ben sadece kendi istediğim gibi davranıyorum. Zaten bu genel bir problem olduğu için insanların kendi olabilmesi, hayatlarında istediği duruşta olabilmeleri, istediği şekilde davranabilmeleri ve bunun bir özgürlük olduğu asıl önemli olan konu bence.
Ünlü şarkıcı 90'lı yıllarda pijamalı kız lakabını alsa da 2000'lerde Of Of klibiyle birlikte imajını baştan aşağı değiştirmiş, seksapalitesiyle tüm Türkiye'ye adeta bir of çektirmişti. 2000'lerin başına tekabül eden o yıllar bugünlerin adeta habercisi gibiydi. Gülşen artık sesiyle olduğu kadar kıyafetleriyle de iddiasını ortaya koyuyordu. Yıllar yılları kovaladı, Gülşen cesur tarzından da kıyafetlerinden de ödün vermedi.
Bu tamamen kişinin kendi seçimidir. Burada zaten konu şu, demin az önce verdiğim cevapla aynı şeyi gerektiriyor, düşünce yapısını gerektiriyor aslında. Kimse kimsenin yaptığına karışamaz.
Memleketin neredeyse en güzel fiziğine sahip popçularından olan bir çocuk annesi Gülşen, önceki yıllarda yılbaşına tercih ettiği kıyafetle de gündem olmuştu.
Son olarak çıktığı bir sahne şovuna siyah iç çamaşırı ve transparan pantolon tercih eden Gülşen eleştiri yağmuruna tutulmuştu.
Nasıl giyinmek isterse giyinir. O onun kendi özgürlüğüdür. İster marka logolarıyla dolu olur, isterse daha sade bir giyim tarzında benimser. Bu tamamen zevklerle ilgili bir şey.
O eleştirilerin bir öznesi de eski prodüktörü ve hayat arkadaşı Erol Köse'ydi. Ünlü şarkıcının sahnede şarkı söylediği sırada çekilen görüntüsünü paylaşan Erol Köse, paylaşımına maske mühim tabii, nereye takacağın da notunu düşmüştü. Bu yorum bardağı taşıran son damla olmuştu ve en başından beri sessizliğini koruyan Gülşen Instagram hesabından zehir zemberek bir açıklama yayınlamıştı.
Kimse kimsenin yaptığına karışamaz. Ve buna müdahale etmeleri bana son derece medeniyetsiz ve saçma geliyor.
Ne giydiğime, ne düşündüğüme, nasıl yaşamak ve var olmak istediğime sadece ama sadece kendim karar veririm. Tıpkı sizlerin de hayatlarında olduğu ya da olması gerektiği gibi. Bir toplumu oluşturan bütün parçaların, her görüşten, her inançtan olan tüm insanların birbirine zarar vermeden dilediği şekilde bir arada barış içinde yaşamaktır bütün hikaye diyerek ders niteliğinde bir cevap verdi.
Böyle bir dönemde hani yapmayalım diye düşünmeden direkt hadi dedik, bismillah.
O dönem gözler eşi Çolakoğlu'na da çevrilmişti. Acaba eşinin kılık kıyafeti için ne diyordu Ozan Bey?
Yok canım abi, ben hiçbir şekilde karışmam. Hiçbir zaman. En şık Gülşen. <laughs> En şık. Yo, orada yani objektifim bence gerçekten en şık. Ben onu çünkü gerçekten onu böyle bir o kadar zevkle yapıyor ki yani onu ben birebir yaşıyorum ve görüyorum.
Olaylar durulmuş gibiydi. Ta ki Gülşen'den helikopter dansı gelene kadar. Sahneye çamaşırla çıkmış diyenlere inat bu kez çamaşırsız ayna önünde bir hikaye paylaşmıştı Gülşen. Paylaşım beğeni rekoru kırmıştı.
Gönder kardeşim helikopter pat pat.
Ve bugün ünlü popçudan yine cesur bir poz geldi. Seksi fotoğraflarını adeta seriye bağlayan ünlü şarkıcı, siz ne derseniz deyin ben böyleyim yolumdan giderim diyordu adeta. Pembe geceliği ve iç çamaşırsız verdiği pozla ev halini paylaşmış, güzelliğini konuşturmuştu Gülşen.